Koray uzun araştırmalarım sonucu açlığımızı giderecek 4 çar buldum. Kennen, Nidalee, Renekton, Nautilus. Nidalee mid mi? Kennen, Renekton, Nautilus. Bunları oyun... Hangisinde en büyük şey ya? Astro Nautilus iyidir. Neyse böyle oynayalım ya. Şöyle mi oynasak? Böyle oynayalım hadi. Şey oynayacağız. Hey Zaya. Nick'ine bakın bakalım. Rod of Fates'le oynayalım değil mi? 1-7-4 FF. Geçen elden mi bahsediyorsun? Niye etiket ediyorsun bizi? Niye yani herkese anlatıyorsun?
30 seconds until minions spawn.
Abyssal Mask önce sanırım. Bu şey değil mi? Evet, mythic item. Rod of Fates mi bu mu ya?
First blood.
Ahri First Blood'la başladı. Karakter adım atmadan yürüyor S ile yürürseniz. E ile mi başladı acaba? Gördünüz mü? Ben göremedim.
Naru süper ya.
E öldün kral minyonlara. Arkadan bir Rek'Sai tehdidimiz var şu an.
An enemy has been slain.
Biliyordum da büyüyü almak için biraz açlık yaptım ya.
Mana bitiyor ya. Aslında Rod of Ages isteme sebeplerinden biri de o. Kuşlarken adam bana vurdukça hem mana da doluyor, can da doluyor. Bir şeyler oluyor işte. Bak gene geldi birisi Aga Naru'ya ne olmuş ya yazıyor. Ya chat lütfen benim yerime sövün ya. Lütfen ya. Rica ediyorum abi. Acaba onların hayalindeki Naru nasıl bir şey? <laughs> Uç yazıyor oğlum, yazmasana hayvan. Evet 11 CS öndeyiz ha.
You have slain an enemy.
Hadi bakayım. <laughs> Oraya da geliyorum. Öyle bir kaçış yok ama ya.
An ally has been slain. Killing spree.
Waves çok sinirlendi Neeko'ya galiba.
Enemy killing spree.
İkinci Sunfire bence. Bizim Neeko 0-4. Nasıl değdi bu bir fikrim yok. Guys, I can carry. Ulti basacak ya. Damage yok.
Ally has
Yani emlemeye çalışıyorum ama biraz fazla mı belli ettim? Ne oldu lan? Karaktere bir şeyler oluyor. <clears throat> Anti. Güzel denemeydi. Bayağı kaynak aldık adamlardan. Mid'den Nautilus oynamak zevkli mi ki? Yani çok müthiş bir keyfi yok ama farklılık keyifli. Asıl güzel olan o. Farklı karakter oynamak. Ya abi nasıl ölüyorsunuz? Yeter artık be.
Naru süper ya.
Oha, Zaya'nın yazdığına bakın. Biri bana böyle bir şey yazacak, bir de oynamazdım oyunu. Oraya mı gitti lan? Sanki oraya gitmedi. Jax de ölmüş.
Shut down.
Ananı at ya Ping'i, yeter artık ya. Kar çok yavaş. Botu bitirmiş halim bu ya. Ay. Yok mu hiçbir şey? Q'm yok.
Your turret has been destroyed.
Ben de her yere yetişemem ki arkadaşlar. Ahri de güçlü bu arada. Güçsüz gözüküyor ama iki güzel item var. Hadi Allah rızası için be.
Enemy has been slain.
10 saniye ultim var.
Your turret has been destroyed.
Çok sıkıntı ya.
Your team has destroyed a turret. Ally has been slain. Unstoppable.
Ya sizi ben s**eyim gerçekten ya. Yapmayın diyorum ya. Ne Xayah reisini söylüyorlar ne şurada Drake yap. Neyse ya. Bunlara laf anlatmayacaksın bunlara. Kendi işimize bakalım biz. Şimdi bir tane Thornmail koyayım, sonra Frozen Heart alırız. Benim orada çık demem lazımdı ya. Benim hatam. Adam akıllı söyleyecektik çıkın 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 diye. Ahri 4-1 olmuş. Better mid wins. Her zamanki gibi. Karın sıkıntısı ne biliyorsunuz mu? Çok yavaş. Ölme lan. Ölmezsen süper.
Enemy has been slain. Double kill.
Bravo. Hadi sizi korumaya geleyim. Ulan be. Bir hit daha atsa. Bak bot farmı almaya gidiyorum.
Your team has destroyed a turret.
Kaçın kaçın. Çok iyi. İşte bu. İşte bu kadar ya. Çok basit bir oyun ya bu. Yuh, bir anda 14 olacağım şimdi. Stack gelecek. Biraz iyi durumdayız biz ha. Hiç fazla güçlü değil mi şu an? Değil.
Killing spree. An enemy has been slain.
Ay flash'a bak. Komedi. Bura win, bura win, bura win.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Bunu da kes ya. Kesiver. Bir saniye.
Shut down.
Smite'ım yok deme. Aa! Okey tamam. Bir anda 15 olduk. Bir dur önce ben gireyim ya. Böyle hareketler yapılır mı?
Your turret has been destroyed. Enemy has been slain.
Aa yanlışlıkla bastı, gir geri.
Rampage.
Üf be, anti ama. Çekil çekil.
Your turret has been destroyed.
Ah! Abi kimseye yetişemiyorum. Bu ne? Yok mu bir şeyler ya? Ben tanklarım senin için. Bot tower'ı alsam ne olur? Abi şu an Enchanter supportlar çok güçlü. Soraka, Milio. Neydi onun adı? Lulu. Lulu'yu bilmiyorum da. Yuumi. Onlar bayağı iyi durumda. Kral. Merhaba. Oo.
An ally has been slain.
Seninle uğraşırım aslında. Ne diyorsunuz ya? Bir deneyelim mi? Takımın yanına mı gidelim yoksa?
Killing spree.
E'si var. Sefer yok.
Shut down.
Bizi yer. Chat.
Rampage.
Çok hızlı dövüştü ya. Biraz cooldown'ları bekleseydik biz kazanırdık. Ya nasıl vurabiliyor bu arada? Hayvan gibi armor'ım var. Graves garip bir karakter ya. Yok, geriye kaçmamız lazımdı ya. Kötü oynadım burayı. Benim hatam. Ama bu kadar vurmasına harbi şaşırıyorum Graves'in. Graves şu an inanılmaz vuruyor abi. İnanılmaz vuruyor. Bunda ne ala? Aa, bu %30 armor penetration veriyormuş. Onu bilmiyordum lan. O yüzden yendi bizi. Doğru söylüyorsun. Ben onun %30 verdiğini bilmiyordum. Jax yok ama.
An enemy has been slain.
<clears throat> Graves gelebilir. Flash Q atacağım. Tanklıyorum. Bravo Jax'e be.
Your team has destroyed a turret.
Rakan iyi kurtardı ya. Guardian Mardian. Al kral. Hepsi sizin olsun. Sen bana vuracaksın mı? Önüne bak, alo.
You have slain an enemy.
<laughs> Tank. Ben bir tankım. <laughs> Beni öldürebileceğinizi sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz.
Your team has destroyed an inhibitor.
Aman aman Volkan yapma. Ne yapıyor, ne yapıyor?
Wave var. Al bunu da. Ulti atayım gel. Kim geliyor? Kolaydı.